I am so obsessed. I want to chop your body. Your body dey make me she ule. Open up, make I see ule. You're my love one
Arkadaşlar, bu benim yeni evim. Aslında yeni evim değil. Ben oyunu bıraktım, başladığım gibi bir şey oldu. Aslında bırakmadım. Oyunu çok seviyorsunuz değil mi? Biliyorum, ben de çok seviyorum. Bu karakterler tamamen bana ait değil. Bu küçük kız da bana ait değil. Ama kız çok tatlı. Bu ev bana ait. Ben yaptım. Ama aynı evi yaptım. Neden ben aynı evi yaptım? Çünkü ben yaptığım evi kullanamadım. Bu ev geldi, eşyalar geldi. Ben evimi düzenledim. Ben bu evi kullanamadım. Kullanamadıktan sonra oyuna ara vermedim. Oynamadım. Oyundan uzaklaştım, soğudum, sıkıldım. O kadar sevdiğim, her gün çıkamadığım oyundan bir anda uzaklaştım. Ama bugün tekrar evimi yaptım. Yeniden girdim. Evimin aynısını yaptım. Sadece banyoya askılık yerleştirmeyi unuttum. Orası da pek önemli değil. Ben oyun oynayacağım. Tamam. Orası gerçekten pek önemli değil. Ee, sadece eşyalar yerleştirdim. Hediye dükkanına gittim. Hazır eşyaları aldım oradan. Ee, mesela şu cüzdan çıkıktı. Yani ben gördüm orada. Çünkü ben başka bir şeyden oynuyorum. Oyunda bazı eşyalar hediye dükkanında eşyanız yok ama orası dolup taşmış. Hediye dükkanından eşyalar çıkmış halde. Mesela villa dayalı döşeli. Ben oyuna girdiğim zaman eğer benim indirdiğim şekilde oyunu indirirseniz sizin de istediğinizi seçip indiriyorsunuz Toca Life World'u ve orada ev dayalı döşeli. İstediğiniz bir evi seçiyorsunuz. Beğendiğiniz ev şekline. Yani farklı bir ev yok. Evin eşyaları sadece düzenlenmiş. Seçiyorsunuz, oynuyorsunuz. Oyuna girdiğiniz zaman ev dayalı döşeli. Ama konumuz bu değil. Eğer isterseniz zaten ben bununla ilgili size video çekerim. Nasıl oyunu nereden indiriyorum diye. Zaten bir tane video var ama açık ayrıntılı değil. Nereden indirdiğimi görüyorsunuz ama nasıl indirdiğimi görmüyorsunuz. Evet, şuraya askılıklar koyuyordum. Ee, şu kısmı şöyle yaptım. Ee, böyle yaptım. Gördüğün, gördüğünüz gibi buraya ars, merdivenli askılık koymak istemedim. Ama onları da çöpe atmak istemedim. Ee, sonradan kullanırım diye böyle yaptım. Onları çöpe atacağım yani. Çünkü benim yerim dolu. Muz kabuğuna bakmayın, çöp olsun diye koydum. Mutfağımı böyle yaptım. Yani şu köpek de çok tatlış. Balkonum da böyle. Yani bu bir videomda da var. Eşyasız bir şekilde. Yani eş, evimi düzenledim, eşyalarını yerleştirmedim. Videolarımı izleyenlerin haberi vardır. Bu videoyu izliyorsanız da bundan haberiniz vardır. Böyle karman çorman gözükse de aslında değil. Bana da öyle geliyor. Değil aslında. Bizim aslında bugünkü konumuz bunlar değil. Bunlar başka konuya şey kalıyor.
Yani bizim konumuz o A P K vesaire modlar, hileli indirenler, oyunun hangi site daha iyi, hangi site daha güvenli ya da indirdiğimiz oyun ne kadar iyi, iyi bir şey mi yapıyoruz ya da kötü bir şey mi yapıyoruz? İyi ya da kötü bir şey yapmamız yani kimseyi ilgilendirmiyor, kimsenin de umurunda olacağını sanmıyorum zaten. Sadece sizin oyununuz düzgün çalışıyor mu? Bakın gerçekten herkes telefon eline alan YouTube'a kanal açıyor. Toca Life oynayanın herkesin resmen kanalı var. Bizim videolarda izlenmiyor. Bir videoyu izlenmek istememalı. Ben bunun için yapmıyorum. Bunun için yapsam elimden gelen her şeyi yaparım. Gerçekten her şeyi. Yani sırf izlenmem çoğalsın diye, yani bilmiyorum, çok saçma sapan hareketler yaparım falan. Yani çünkü izlenmesi çok çok olsun diye video çekenlerin genelde hareketleri çok saçma salak oluyor. Kusura bakmayın, açık konuşacağım. Ben dobra bir insanım. Bu telefon elimde ne yapıyor? Hmm, sizinle konuşuyorum. Tamam. O zaman. Size soru sorayım. Siz cevaplayın. Ben duymasam da cevaplayın. Sonra size bir şeyler söyleyeyim. Sonra size bir şeyler göstereyim. Bugün sitelerden bahsedeceğim ve göstereceğim. Mesela Happy Mod'dan bahsedeceğim. En son Play Mod'dan bahsedeceğim. Happy Mod'daki evler neden siliniyor? Ve silinin, silindiğine rağmen birçoğunuz hala oynuyor. Gerçekten her gün ev yapmaya devam mı ediyorsunuz? Ya da oyun her zaman yenileniyor ya, haftada bir falan. Aldığınız mesela marketten eşya alırsınız. Bir hafta geçer, o eşyalar tekrar yerine gelir. Bu şekilde yenilendiği zaman siz, sizin eviniz sıfırlanıyor. Ve oyundan çıktığınız zaman eviniz sıfırlanıyor veya oyuna girmediğiniz zaman eviniz sıfırlanıyor veya güncelleme geldiği zaman eviniz siliniyor, eşyalarınız kayboluyor. Ve siz buna rağmen gerçekten evinizi tekrar tekrar yapıyor musunuz? Yoksa başka bir en iyisini bul- bulmaya mı çabalıyorsunuz? Gerçekten bilmiyorum. Ben çok dua ediyordum. En sonunda oldu, evim silinmiyor. Başka yerlerden baktım. Ondan sonra en iyisinin ücretli olduğunu hepimiz biliyoruz. Siz Toca Life World'u düzgün oynuyor musunuz? Yani sıkıntısı, sorun yok, A P K vesaire modlar. Kameramı alayım. A P K vesaire modlar hangisi düzgün çalışıyor ki? Gerçekten bir hafta boyunca sakince oynayabiliyor musunuz? Hanginizin evi kalıcı ki? Ya da beş gün silinmeden o bir hafta geçiyor mu? Kimin evi kalıcı? Gerçekten var mı kaybolmayan eşyanız, silinmeyen eviniz, sıfırlanmayan oyununuz? Var mı? Her şey baştan, sil baştan, en baştan, tekrar tekrar defalarca. Hmm, buna rağmen mi hala devam? Hala bulabilmiş değilsiniz en iyi yolu, en iyi siteyi, düzgün çalışan oyun veya oyun sitesini vesaire linkini hiç düşündünüz mü? Neden diye sordunuz mu?
Bir düşünelim o zaman. O kadar emek harcanıyor bu oyun yapılırken. O kadar zaman, o kadar duygu, bunlar ne? Bunlar ne yani? Bunlar ve daha fazla şey o oyun yapılırken kullanılıyor. Uğraş var mesela. Günlerce, haftalarca en iyisini sunmak, en iyisini yapmak için uğraşıyorlar veya uğraşıyor. Yeni bir ev, yeni bir eşya, yeni bir mekan ve birçok zaman. Zaman değerlidir ve daha fazlası. Animasyonlar, efektler, gerçeklik algısı, görüntü, görünümü, kullanımı sayılmayacak çok daha fazlası. Bir, iki üç kuruşta kazanabilmek için, emeklerinin karşılığını alabilmek için birçok yer ücretli. Evet, ücretli. Alabiliyorlar mı emeklerinin vesaire karşılığını? Peki ya biz? Biz paralı yerlere sinsilik yapıp haince, ücretsiz bir şekilde sinsice hile yaparak sızıp ulaşıp elde ettikten sonra mutluluktan yere göğe sığamayıp sevindiğimiz zaman emek çalmış oluyor muyuz? Düşündünüz mü? Düşündünüz mü neden rast gitmiyor oyunumuz, işimiz, oyundaki işimiz? Her şey defalarca sil baştan. Ee, bize de dört beş yer sunulmuş. Ya bize de dört beş yer sunulmuş. Yetmiyor bir süre sonra. Sıkılıyorsunuz belki de. Başka. Belki de başka. Durum yok. Maddi zarar gördük de manevi zarar da görüldü aileden. Hmm. E, oyuna para mı vereceğiz? Em, ekmek olmuş iki üç T L. Yok senin oyununun da. E, şimdi kalp kırıldı. Üzüntü oldu. Hileyi destekleyen kadar desteklemeyen de çok. İmkanı olan imkanına göre oynar, alır. Olmayan sinsice, haince o sitelere sızıp oyunu bedavadan yürütür. Ücretsiz elde eder. Olmayanlar da olmuyorsa oldurur. Yapımcı vesaire oyuncunun her ikisinin de emeği var. Bunu da düşünelim o zaman. Oyuncunun ne gibi bir emeği olabilir ki? Asla öyle demeyin. Yapımcı bir şey bir kere yapar. Uğraşır. Belki çok defa şeklini, şemalini, yerini değiştirir. Ama bir sefer yapar. Oyuncu bunu birçok kez yapar. Bunu ücretli oynayanlar da yapar. Birçok kez. Net miyim? Allah!
Biz kimsenin ve yapımcının emeğine saygısızlık etmiyoruz. Çalıp çırpmıyoruz. Bize sunulduğu imkanı kendimize ettirmeye çalıştık. Çalışıyoruz da. Ama bize sunulan imkan daha fazla. Bu sunulan imkan başka. Bizler fazlayı seçiyoruz. Herkes de var. Bizim neyimiz eksik? Herkes yapıyor, biz de yaparız. Böyle arttı bazı özgüvenimiz. Kim neyi destekliyorsa desteklesin. Sadece, sadece benim düşündüğüm, istediğim önemlidir. Başkasının vesaire başkalarının düşüncelerine, isteklerine de saygı duyarız ve duyarım. Onlar da bizim için önemli tabii. Onları da dedim. Onlar da bizim için önemli tabii. Onların düşünceleri bizim için önemli. Yani saygı duyuyoruz sonuçta, değil mi? Başkasının lafını takarak da kendinizi üzmeyin. Başkalarının lafını takmayın. Size siz iyi gelirsiniz. Kimse bu konuda sizi itemez. Elinizden ne geliyorsa onu yaptığınızı bir tek siz biliyorsunuz. Ne şartlar altında olduğunuzu kimse bilmiyor. Bilmesine lüzum yok. Lakin siz başkalarının lafını taktıkça ezileceksiniz. Ne yapıyorsun? Al meyve suyunu. Bunu sen içmişsin, bitirmişsin. Hı, içmedim. Meyve suyunu da alırız sana. Sen meyve suyunu iç, ben sana meyve suyu da alacağım. Bir sürü şey alacağım. Seni duyamıyorum. Ay ben onu duyamıyorum. Evet, siz başkalarının lafını taktıkça ezileceksiniz. Dik durun. Takmayın. Dik, onurlu, gururlu, kendin emin bir şekilde kendine güven ki sen kazan. Başkasının lafı hayatına seni etkileyecek kadar önemi olmasın. Konunun buralara kadar alakalı veya alakasız bir şekilde nasıl geldiğini anlamadım. Lakin alakasız olduğunu düşünmüyorum. Sizin için her şey beni... Ee, sizin için her şey. Beni anlarsınız. Umarım beni yani anlaşılır bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. Beni anlarsınız umarım. Dinlersiniz. Umarım veya benim bilmiyorum ne söyleyeceğimi şu an bilmiyorum. Yani konuşulacak o kadar çok şey varken aslında susmaya seçeceğim. Ama bunları da söyleyeyim. Ondan sonra dediğim bir şekilde uygulamaları göstereceğim. İşte ben sadece hileli veya bu konu hakkında konuşuyorum. Yani bilmiyorum. Geleceğiz bir yerlere de nerelere bilmiyorum. Umarım beni anlarsınız, dinlersiniz. Ya benim küçüğüm ya da büyüğümsünüz. Saygım sonsuz size.
Ben yirmi yaşındayım. Buna siz karar verin. Elbet linç yiyeceksiniz. Siz neyi nasıl istiyorsanız öyle yaparsınız. Bunu hiç kimse karışamaz. Bu tamamen sizin kararınız. Siz bu oyunu hileli oynuyorsanız ifşa etmeyin, yaymayın. Bundan kastım saygı. Hiç değilse Toca Boca'ya saygınız olsun. Yani tabii nasıl indirileceği hakkında yardımlaşın, video çekerek yardım edebilirsiniz. Bu kötü bir şey değil, güzel bir şey. Biz eğer öyle oynuyorsak isteyen başkaları da oynaya, oynayabilir. Fakat nasıl yapılacağını bilmiyorsa yol illaki göstereceğiz. Yardım illaki edebiliriz. Bu güzel bir şey. Kimsenin, kimseyi ilgilendirmez. Kimse de ilgilenmesin. Asıl etmezsek bu yanlış olur. Güzel olmaz. Sizi itici yapar. İtici olmak çoğu zaman da iyi bir şey olur aslında. Ama onun da yeri var tabii. Her şey yeri ve zamanında yapılmalıdır. Yeri ve zamanına göre yaparsak bir adım daha ilerleyebiliriz. Haşa kimseye tapmayın. Hiç kimse sizden üstün değil. Fan oluyorsunuz. Ondan ziyade haşa tapıyorsunuz. Onun için ölecek gibi oluyorsunuz. Bunun hakkında konuşmak bile istemiyorum. Lakin içimde tutamam hiçbir şey. Bu kötü bir şey. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Kimse sizden önemli değil. Kimse sizden daha değerli değil. Yani kimse kendinden daha değerli değil. Kimse kendinden önemli de değil. Anlaşılır şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. Ben sizlere değer veriyorum. Sizleri önemsiyorum. Attığınız yorumlara da aynı şekilde benim için önem taşıyor. Sizlerin izleyebileceği, severek izleyeceği. Ayrıca sizlere yarar, işinize yarar videolar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldikçe. Ama ne yazık ki eline telefon alan YouTube'a kanal açıyor. Oyun oynayan kanal açıyor. sekiz dokuz yaşındakiler kanal açıyor. dokuz, on, on üç yaşındakiler kanal açıyor. Bu olabilir. İyi bir şey, yani kötü bir şey demiyorum. Fakat herkes kanal açıp video atıyor ve bizlerin videolarını izleyecek insan bulunmuyor. Ne yazık ki. Olmuyor. Bu günümüzde böyle. Düşünemiyorum önümüzdeki günler. Bu geçmişte böyle değildi. O yüzden insanlar rahatlıkla video yükleyebiliyordu. Herkes yük-, yükleyebiliyordu yani. Herkes izleyebiliyordu. Ve lakin kanallara videolar izlenme vesaire görüntülenme için yüklenmemeli. Dediğim gibi kanallara videolar izlenmeye vesaire görüntülenme için yüklenmemeli. Bunu yapan pek çok kişi ve bu sebeple videolar izlenmiyor diye YouTube'u bırakmayı, kanalı kapatmayı bile düşünüyorlar. Bu yanlış. Fakat bunu yapan kişinin açısından ne kadar doğru bilemeyeceğim. <laughs> Konuşacak pek çok şey varken zamanınızı daha fazla almak istemiyorum. Sizleri sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Sizden çaldığım zaman içine sizden özür diliyorum. Lafta değil, ha gönülden, sizleri tanımadan, görmeden seviyorum. Ben buraya oturabiliyor muyum? Hayır, çok tatlı, çok tatlı.
Ee, seviyorum. Beni sevmeyene kin beslemem. Kinci biriyim fakat herkese değil. Kişiye göre. Kime göre, neye göre. Az önce ekranıma gelen durduruldu şeysinin nasıl düzeldiğini de biliyorum. Bunu size gösterebilirim arkadaşlar ama video çok uzar. Eğer siz de bu sorunu yaşıyorsanız e, durduruldu şeyler ayarlardan hemen düzeliyor ve de fabrika ayarlarını telefonunuza geri döndürürseniz sorun yani komple kökten e, çözümlenir yani. Yani bir daha bu soruna karşılaşmazsınız. Karşılaş uzun süre yani. Karşılaşırsanız da tekrar aynı şeyden devam. <laughs> Herkesin açtığı kanallar ve büyüyemeyen bizler. Sizi sadece severim, saygımı bozmam. Sizlere size göre samimi, sıcağım her zaman. Beni daha yakından tanımak isterseniz bu mümkün olacak her zaman. Kişiye göre. Özel değil, size özel, sizin tarafından, sizinle telefondan <laughs> tarafından değil, sizinle telefondan vesaire sosyal medyadan konuşabiliriz. Müsait olunan her zamanda eğer isterseniz konuşuruz. Instagram veya TikTok hesaplarımı sizinle paylaşırım, konuşabiliriz. Numaramı da bir şey, her şey sizin için. Ee, diğer şeyler, gösterim falan gösterecektim. Yani onlar bir sonrakine kaldı çünkü daha fazla uzamasını istemiyorum. Videoyu bitirmek istiyorum. Biraz daha zamanınızı çalarsam kendimi kötü hissedeceğim. Video buraya kadar. Sizleri sevdiğimi ve dediklerimi unutmayın. Bunun devamı çeker miyim bilmiyorum. Ama çekersem de yani haberiniz olsun. Bir sonraki video bunun devamı yani olabilir. Olursa uygulamaları falan göstereceğim. Happy Mod falan. Hani nasıl ev siliniyor. Belki gerçekten hepsini indirip sizinle denerim. Bir hafta sonra bakalım gösteririm evim silinmiş mi diye. Sonra bir video diğer uygulamayı denerim. Ya da farklı bir şey yaparım çünkü benim bayağı bir zamanımı alacağını düşünüyorum. Bilmiyorum. Ama sizin için bunu çekebilirim çünkü hileliden sıkıldınız mı bilmiyorum ama hileden yani paralı vermek, ay kafam karıştı. Şu bir ol ya. Bir şeylerin içine bir şeylerin, ay sinir eden durumlar. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere diyorum ve bay bay diyorum. Videoyu kapatıyorum. Ay bir dakika, videoyu kapatmadan size şunu göstereceğim. Kapatırken bırak şunu bir. Heh, özür dilerim. Ee, eğer eviniz siliniyorsa oyundan, evinizin silinmemesi için evini oyundan çıkma şeklini göstereceğim. Eğer ki benim yaptığımın aynısını yaparsanız, oyundan bu şekilde çıkarsanız eviniz bir daha silinmeyecek. Oyununuz sıfırlanmasına bir şey diyemeyeceğim. Şu an evinizin çıktıktan sonra hemen silinmesine. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, buradan sonra beni göremeyeceksiniz. Ses devam edecek. Görüntü yok, ses olacak. Şu kapıdan şu yukarıdaki turuncu kapıya basacaksınız. Bakın dibe kadar gittim. <laughs> Oradan basalım mı? Basıyorum.
Buradan çıkıyoruz. Daha sonra şu ev şeklinden, nasıl göstersem, turuncu ev şeklinden görüyorsunuzdur ya. Buradan çıkıyoruz. Bu kadar. Böyle yaparsanız oyununuz silinmeyecek bir daha. Teşekkürler.